Herkese merhaba arkadaşlar. Sedat Köseler ben. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz Şanlıurfa'da Tatlı Ses İşitme Cihazları Merkezi olarak hizmet veriyoruz. İşitme problemi yaşayan hastaların işitmesine çözüm oluyoruz. Mahmut abi yanımızda. Birazdan kendisi size anlatacak. İşitme cihazı kullanıyor. Başka yerlerden de aldı ama bize tavsiye üzerine geldi. Cihazlandırdık kendisini. Uzman arkadaşlarımız yardımcı oldular. Şimdi cihaz kulağında. Birazdan Mahmut abiyle konuşacağız. Ama videomuza geçmeden önce eğer bize destek olmak istiyorsanız lütfen ama lütfen YouTube kanalımıza abone olun. Hadi bakalım. Mahmut abi hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Mahmut abi cihaz kullanıyorsun.
Evet.
Ön, kaç yıldır kullanıyorsun cihaz?
Cihaz dört yıllık oldu oluyor.
dört yıldır. Peki, şimdi sen tavsiye üzerine geldin merkezimize.
Evet.
Şimdi cihaz kulağında, seni cihazlandırdık.
Evet.
Memnun musun? Yani bak şimdi e, biz video çekiyoruz.
Memnunum.
Bu videomuzu bir sürü insanlar izleyecek. Çünkü sen şu an cihaz kullanıyorsun. Senin fikrin bizim için çok önemli. Şu an bizi izleyen arkadaşlarımız arasında da işitme problemi yaşayan insanlar olabilir. Senin tavsiyelerini bekliyoruz. Bize anlatır mısın?
Ulan size geldim ben, cihaz aldım. Şimdi taktım buraya. Allah razı olsun sana da. Bize de, de yani müsaade ediyorsan yani o kadar şey de e, memnunum. Yani otuz metreden çekiyor. Ben ilk önce sizi başka yerden aldım. Hiç memnun değildim. Hepsi attım.
Attın.
Attın hepsini. Bu para boşa gitti. Haram oldu gitti.
Evet.
Size de dediler tatlı ses cihazın e, tesviye ettiler.
Sen nereden geliyorsun? Nerede oturuyorsun?
Ben Yenice köyden oturuyorum.
Köyde oturuyorsun.
Köyden, köyden getir.
Kaç yaşındasın?
Ben elli yedi yaşındayım.
Kaç çocuğun var?
Beş tane oğlan, iki tane kız vardı.
Maşallah. Bak benim konuşmalarımı Mahmut abi çok iyi duyuyorsun ha.
Diyorum ha.
Önceden böyle değildin ama.
Yok öyle değildi.
Yani şimdi işitme problemi yaşayan, işitme cihazı kullanmak isteyen kişilere tavsiye ediyor musun?
Tavsiye ederim inşallah buraya gelsinler. Ama parası helal olan buraya gelir.
Çünkü bazı insanlar diyor ki ben diyor acaba cihaz alsam da duyabilir miyim?
Diyor.
Memnunsun.
Ha bana, bana güvensin gelsin.
Tekrar bir kulağını döner misin? Bir görelim cihazını.
Cihazı budur.
Evet. Tamam. Evet. Tak bakalım.
Çok güzel bir cihaz. otuz metreden çekiyor. Şimdi yavaş arkadaşlar bir yavaş yavaş konuşarak gene diyorum.
Ma
Eskiden çağırırlar, bağırırlar, hiç duymuyorum.
Mahmut abi bak. Senin cihazın son sistem, yeni nesil işitme cihazı, suya dayanıklı, Bluetooth özellikli ve son sistem bir işitme cihazı.
He.
En ufak problemin olduğu zaman, inşallah olmaz ama oldu ki ufak tefek sıkıntı yaşarsan merkezimizi artık biliyorsun, bizi tanıdın.
Evet. İnşallah.
Geliyorsun, bütün kontrollerin yapılıyor ve ücretsiz bir şekilde.
Gelirim.
Tamam.
Tamam. Allah razı olsun. Sağ olun.
En ufak problemde unutma.
Evet.
Hafta içi istediğin saatte buraya gelebiliyorsun.
Pandemideyiz. Gerekli steril ölçülerimiz alınmış ve hastalarımıza elimizden gelenin fazlasıyla yardımcı oluyoruz.
Allah razı olsun, ben biliyorum. Siz nasıl oldu, sağlam olduğunuzu biliyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, Mahmut abi dinledik. Sizin ve çevrenizde de işitme problemi yaşayan insanlar varsa gönül rahatlığıyla Tatlı Ses İşitme Cihazları Merkezi'ne gönderebilirsiniz. Hoşça kalın. Bizi dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için teşekkürler.